Merhaba arkadaşlar. BİM'den aldığımız PiranTech buharlı temizlik makinesinin kutu açılışını yapacağız. Benim de ilk deneyimim olacak bu buharlı temizlik cihazlarıyla. Normalde en ünlü marka Kärcher markası. Fakat onların fiyatları çok yüksek olduğu için biz de Pirantech'i denemek istedik. Fiyat performans ürünü olarak. Şöyle bir
A few moments later.
cihaz. Bakalım içinden neler çıkacak. Kullanım kılavuzu. Şimdi biraz daha yaklaşalım. Şöyle koyalım. Uzatma. Temizlik bezleri. Başlık. Bir tane daha bir aksesuar daha çıktı. İlk deneyimim olduğu için ben de tabii bunların ne işe yaradığını bilmiyorum ama ikinci partı çekmeyi düşünüyorum. Kullanım sonrası jenerasyonu çekmeyi düşünüyorum. Şöyle içinde o başlıklar var. Küçük çorap gibi, patik gibi şeyler var. Bunun içinde bayağı bir uçlar var. Cihazımızın kendisini alayım. Kutunun içi boş. Onu yana alıyorum. Ve cihazımızın kablosu kibar, hafif, küçük. Taşınabilirlik açısından da iyi bence. Hanemize hayırlı uğurlu olsun.